Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Oyuncu Hande Erçel dün akşam Beşiktaş'ta Humana adlı serginin açılışına katıldı. Eğitimini Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde de sürdüren Erçel, benim için çok anlamlı bir gece, ben de çizim yapıyorum. Bu tarz işleri çok eğilimim var ifadelerini kullandı güzel oyuncumuz. Habertürk'ten Onur oyuncu Hande Erçel geçtiğimiz akşam Beşiktaş'ta Humana adlı serginin açılışına katıldı. Beyazları bürünen Erçel'in kıyafeti kahverengi bir ceket ile kombinlendiği görüldü. Anında Hande Erçel ile ilgili tüm videoları, detayları izlemek, görmek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız HanKer TV kanalımda olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.